Merhabalar. Kısaca sizlere benim de yapmaktan en çok keyif aldığım uygulamalardan birisi olan botulinum toksin uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Botoks bildiğiniz üzere bir yılan zehri değildir. Aslında bir bakteriden üretilen proteindir. Etkisi tamamen geçicidir. dört altı ay süre sonunda tamamen etki kaybolur. Sıklıkla kaş arası çizgilerimize, kaz ayaklarımıza ve alın çizgilerimize uygulamaktayız. Her botoks uygulanan hasta peki donuk bir ifade, şaşkın bir ifadeye sahip olur mu? Hayır, olmaz. Uygun dozlarda, uygun bölgelere yapılan botoks sonucunda hem daha canlı, daha dinç görünüme sahip olursunuz, hem de yaşlanma sürecinizi yavaşlatırsınız. Peki botoks başka hangi bölgelere uygulanır? Özellikle sigara içicilerinde bulunan bar, dudak üzerindeki barkod çizgisi dediğimiz çizgilenmelerde, ayrıca gülerken çok fazla diş etleri görünen hastalarımızda bunları engellemek amacıyla kullanabiliriz. Botoksun diğer bir kullanım alanı da aşırı terleme tedavisidir. Ellerde, ayaklarda, özellikle yaz aylarında koltuk altında terlemeyi ciddi anlamda azaltır. Şu arada popüler olan uygulamalardan birisi olan maseter botokstan da kısaca bahsetmek isterim. Maseter biz bildiğimiz üzere bizim çiğneme kasımızdır. Diş sıkma sonucu kastaki büyüme yüzde kareleşmeye sebep olur. Hem de diş sıkma sonucu dişlerde şekil bozukluklarına, baş ağrısına ve çene yapısı ile ilgili çeşitli problemlere sebep olabilir. Maseter bölgesine uyguladığımız botoks sonucunda bu sorunlara çözüm bulmaktayız. Ayrıca yüzünüzdeki kareleşme giderilmekte, üçgen şekilli, daha estetik görünümlü bir yüz şekline sahip olmanız mümkün. Ayrıca Baby Botox da şu ara popüler olan uygulamalardan birisi. Baby Botox daha düşük dozda yapılan botoks uygulamasıdır. Kaslarınız tamamen felç olmadığı için hareketiniz devam eder fakat çizgilerinizin oturması engellenmiş olur. Botoks işlemi muayenehanede ortalama on on beş dakika süren bir işlemdir. Kalıcılığı ortalama dört altı ay kadardır.